Emine'nin El Sanatları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size bugün çok basit, kolay örülebilecek bir model göstereceğim. Civciv ayağı gibi, maydanoz yaprağı gibi, adını artık ne koyarsanız. Böyle ben bunu ördüm. Ee, yirmi bir Ekim iki bin yirmi birde halk eğitimde usta öğreticiliğe başladım. Öğrencilerim, hocam örnekleri YouTube kanalına yüklerseniz oradan da bakabiliriz. Çünkü ders saatimiz yeterli olmuyor. Hepsine aynı şeyi gösteremiyorum. Allah nasip kısmet ederse bundan sonra e, modellerden YouTube kanalıma yükleyeceğim. Öğrencilerim de buradan bakacaklar. Allah sağlık sıhhat verirse İnşallah şöyle modelimizi koyalım. Çok basit. Bir sırada oluyor. Öbür arkadan hepsi ilmeklerin ters örülüyor. Ben böyle ilmek başladım. Bu kenar örme üç boyutlu kenar örmeyi de YouTube kanalıma yüklemiştim. Böyle bakabilirsiniz. Böyle. Onu da aynı bunların kenarına da yaptım. Siz de bakıp yapabilirsiniz. Şişimizi ters takıp ilmeğimizi alıyoruz. üç tane kenarına haroşa yaptım. Sonra modelimizi yapalım. Modelimiz e, ilmeğin ilk ilmeğimizin hemen yanından, yani içine batmıyoruz, yanına batıp ilmek çıkarıyoruz. Bu iki, iki ilmeği birden örüyoruz. Biraz uzatırsak ilmekler daha güzel gözüküyor. İlmeğin yanına batırdık, ilmek çıkardık. Öbür ikinci ilmeğiyle beraber alıp kapatıyoruz. Örneğin modeli bu, yapılışı çok basit. Çok da hoş gözüküyor. İlmeğin yanından ilmek çıkarıp öbür ilmeği de beraber alıp kapatıyoruz. Buradan ilmek çıkardığımız için ilmek fazlalaşmış oluyor. Birinci ilmekle buradaki ikinci ilmeği beraber kapatıyoruz. Sonra üç tane haroşa yaptım. Kenar düzgün olsun diye. Böyle. Arka taraftan hepsini ters örüyoruz. Bu kenar yelek yaparsınız, hırka kenarı, onu koyarmış gibi koydum. İlmeğimizi, ipimizi arkaya aldık. Bütün ilmekleri ters örüyoruz ikinci sırada.
Ters ördük. Burada üç tane haroşa ilmeğimiz vardı. iki, bu ikisini beraber alıyoruz. Kenar örme ile beraber. Tekrar üç ilmek haroşa. Sonra hemen direkt modelimize geçiyoruz. Birinci ilmeğin, bakın birinci ilmeğin hemen yanından içine batırmıyoruz. Yanına batırıp ilmek çıkardık. Birinci ilmekle burada ikinci ilmeği beraber örüyoruz. Sistem bu. Birinci ilmeğin yanından ilmek çıkarıp öbür ikinci ilmekle beraber örüyoruz. Kapattık. Son üç ilmeğimizi ördük. Bakın model bu. Bu bir sıra yaptık. Bu ikinci sırası. Bu mavi de daha belirgin. Emine'nin El Sanatları YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.